Merhabalar, Şef Melahat'ın yemeklerine hoş geldiniz. Bugün sizler için mükemmel, çok kolay, lezzetli bir kek tarifim var. Üzerinin vişne sosuyla, altındaki çikolatalı kekiyle çok lezzetli, herkesin yapabileceği, deneyebileceği pratik bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün malzemelerimi oda sıcaklığında beklettim. Buzdolabından çıkan malzemeler soğuk olduğu için kekimiz çok iyi kabarmayacaktır. Şöyle bir dilimimi kestim ve servis tabağımın içerisine aldım. Gördüğünüz gibi görüntüsü şahane, mükemmel bir tarif. İçerisindeki damla çikolatasıyla, üzerindeki Antep fıstığının çıtırtısıyla tadı damağınızda kalacak bir tarif. Öncelikle bütün malzemelerimizi hazırladım. Tart kalıbımı yağladım ve karıştırma kabımın içerisine 2 tane yumurtamı kırdım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi döktüm ve mikserle iyice köpürüp beyaz beyaz oluncaya kadar çırpıyorum. Şu şekilde oluncaya kadar çırptım ve 1,5 su bardağı unumu eleme aparatımın içerisine aldım. Üzerine bir paket hamur kabartma tozumu boşalttım ve bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve 3 yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Bütün bu malzememi eleyerek ilave edeceğim. Hem içerisinde topak kalmayacak hem de kekimizin daha iyi bir şekilde kabarmasını sağlayacak. Yumurtam gördüğünüz gibi iyice bembeyaz olmuş. Üzerine diğer katı malzemelerini eleyerek ilave ediyorum. Evet, iyice eleyip ekledikten sonra şöyle 1-2 karıştırıyorum ve üzerine sıvı yağımı ekliyorum. 1 su bardağı sütü ilave ediyorum. Bütün bu malzemem iyice homojen bir kıvam elde edinceye kadar spatulamla karıştırıyorum. Bu esnada kesinlikle mikserle karıştırmıyoruz. Yumurtanın o kabarıklığını söndürmemek için. Tart kalıbımı iyice yağlamıştım ve üzerine şöyle birazcık un serpiştirip iyice her tarafına bulaşmasını sağlıyorum. Un serpmeseniz de olur ama işinizi garantiye almak için, kesinlikle yapışmasını önlemek için unumu serpiştirdim ve hazırladığım kek harcının kıvamını görüyorsunuz. Şu şekilde olması gerekiyor. Kalıbımın içine harcımı boşaltıyorum.
Ve damla çikolatalarımı üzerine serpiştiriyorum. Şöyle spatulamla hafif dibe çökmesini sağlamak için şöyle 1-2 üzerinden gezdirdim. Ve fırına göndermeden önce şöyle 1-2 tezgahın üzerine vurup içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyorum. Sosumu hazırlamaya geçiyorum. Sosumuz için 1 çay bardağı toz şekerini tavamın içerisine aldım ve üzerine 2 yemek kaşığı nişastayı ekledim. Ve 1 su bardağı sütümü ilave edip birazcık karıştırdım. Daha sonra nişastam eriyinceye kadar iyice karıştırdım. Daha sonra yazın sizlerle birlikte hazırlayıp dondurucuya kaldırdığımız vişnelerimden 1 su bardağı kadar vişnemi hazırladığım nişastamın içerisine ilave ettim ve iyice fokurdayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Karıştırmamız önemli çünkü içerisinde nişasta olduğu için dibi tutabilir. Şöyle yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi rengi de değişiyor. Piştikçe rengi saydamlaşacaktır. Şu kıvamda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamı mükemmel. Bu ölçülerle deneyip yaptığınız zaman kesinlikle kıvamı, rengi mükemmel oluyor. Sosumu bir kenara bırakıyorum ve fırından kekimi çıkardım. Şöyle kontrol ediyorum. Çatalımı batırdım. Tertemiz bir şekilde çıkmışsa kekiniz pişmiş demektir. 10 dakika 15 dakika kadar dinlendirdikten sonra şöyle servis tabağımı üzerine kapatıyorum. Ve şöyle tutup ters çeviriyorum. Ve kalıbımı tutup çıkardım. Gördüğünüz gibi hemen çabucak çıktı. Kesinlikle yapışma falan meydana gelmemiş. Yalnız üzerine serpiştirdiğim unlar birazcık kenarında kalmış. Ve hazırladığım sosumu şöyle üzerine boşaltıyorum. Sosun kıvamı gerçekten mükemmel. Rengi de çok güzel olmuş. Kekimin üzerine boşalttım ve üzerine birkaç tane pişmemiş olan vişnelerimden ilave ediyorum. Şöyle görüntü amaçlı. Diğerleri piştiği için birazcık helmelenip dağıldılar. Birkaç tane şöyle bütün bütün vişnelerimden üzerine bırakıyorum. Kekimiz gerçekten çok lezzetli, vişne sosuyla ve altındaki çikolatalı kekiyle ve ben etrafını şöyle Antep fıstıklarıyla süsledim. Birazcık da ortasına bıraktım. Bir dilim kesip sizlerle paylaşmak istiyorum görüntüsünü. Bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra servis etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer dilerseniz zamanınız yoksa 4 saatte yeterli olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kabarmış.
Kekimiz bu kadar kolay, basit. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.